Herkesin çalışmayı istediği ve iyi görünmesini istediği bir noktaya gelelim şimdi. Arka kol kaslarımıza nefesi ver. Triceps dediğimiz kolumun arkasındaki kasları çalıştıracağım şimdi. Nefesi ver it. Gördüğünüz gibi dirseğim aslında hiç hareket etmiyor. Yani olduğu yerde kalıyor. Ön kolum hareket ediyor. Dirseğimi büktüm, arkaya doğru kolumu itip düzeltmeye çalışıyorum. Unutmayın, dirseğimi arkada duvara yaslamıştım ve duvarda kalıyor. Vücut hala dimdik kalmaya devam etsin. Nefesi ver, düzelt. Süper. Nefesi ver, düzelt. Yanmaya başladım hocam. <laughs> Son 4 tane daha yap. 3 tane daha yap. 2 tane daha yap. Ve son kez. Süper. Okey, şimdi tutuş şeklimizi değiştireceğiz. Artık bandı altından tutuyorum bu şekilde. Bir demet gül tutar gibi yapıyorsunuz. Diğer tarafta da aynı şekilde. Ve şimdi de kolumun önünü çalıştıracağım. Kolları yukarıya kaldırıyorum. Sanki dirseklerimi masanın üzerine koydum. Omuzlarım arkada ve aşağıda. Omurgam dik ve dirseğimi büküyorum. Nefesi ver ve dirseğimi bük. Dirseğim bu arada gördüğünüz gibi hep havada. Yani hiç kendime doğru dirseğimi çekmiyorum. Dirseğim yukarıda ve önde kalmaya devam edecek. Masanın üstünde yani kalmaya devam edecek. Bu arada eğer partnerime yaklaşırsam bu şekilde gevşeyebilir ki hiç sorun değil. Hareket daha basit hale gelir. Eğer uzaklaşırsam bandı daha fazla çekmek zorunda kalacağım ve hareket zorlaşacak. Dolayısıyla uzaklaşıp yakınlaşarak kendi fitness seviyenize göre hareketi ayarlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde eğer bir yeri bağladıysanız, bandı tek başınıza yapıyorsanız aynı mantığı kullanacağız. Son 4 tane daha yap. 3 tane daha yap. 2 tane daha ve süper.